Bir Seçim kanalından herkese merhabalar. Bugün Sonar Araştırma'nın yapmış olduğu genel seçim anketini inceliyoruz. Yeniden Refah Partisi Mart'ta %2,5'a düştü. Merkez Bankası'nın 30 milyar dolar harcadığı iddiası halkın ekonomik öfkesini artırdı. Ancak Yeniden Refah buradan aldığı desteği kaybetmeye başlamış gibi görünüyor. Liselilerin protestoları ve İmamoğlu'nun çalışma arkadaşlarının nakledilmesi muhalefet seçmenini birleştirirken Yeniden Refah geri planda kalarak bu rüzgardan faydalanamadı. Parti, ekonomik ve siyasi sorunlara daha somut çözümler sunmalı. Zafer Partisi'nin oyları gerilemiş gibi gözüküyor. Sığınmacı karşıtı söylemi milliyetçi seçmenlerde hala yankı buluyor. Ancak bu söylem artık yeterli değil. Liselilerin protestoları genç milliyetçi seçmenlerde öfke yarattı ve Zafer Partisi'ne sınırlı bir destek sağladı. Ancak İmamoğlu'nun çalışma arkadaşlarının nakledilmesi ve 301 gencin bir kısmının tahliyesi muhalefet dayanışmasını artırdı. Bu durum Zafer Partisi'nin yükselişini biraz frenliyor. İyi Parti Mart'ta %6,4 ile yerinde sayıyor. Liselilerin protestoları genç seçmenlerdeki öfkeyi artırdı. Bu da İyi Parti'nin kaybettiği oyları yeniden kazanmasını sağlıyor. Ancak İmamoğlu'nun çalışma arkadaşlarının nakledilmesi muhalefet seçmeninde öfke yaratsa da bu öfke daha çok CHP'ye yöneliyor. İyi Parti bu krizde daha etkili bir rol üstlenmeli. MHP bu ankette baraj altına düşmüş gibi gözüküyor. AK Parti ile ittifak milliyetçi seçmenlerde hayal kırıklığı yaratıyor. Oylar Zafer Partisi'ne kayıyor. Liselilerin protestoları eğitim politikalarındaki sorunları gündeme getirdi. Ancak MHP bu konuda etkili bir söylem geliştiremedi. İmamoğlu'nun çalışma arkadaşlarının farklı yerlere nakledilmesi hükümetin sert politikalarının bir parçası, ancak bu durum MHP'ye destek olarak yansımıyor. Çünkü seçmenler MHP'yi AK Parti'nin gölgesinde görüyor. 301 gencin bir kısmının tahliyesi genç seçmenlerdeki öfkeyi dindirmedi. MHP, milliyetçi tabanını yeniden kazanmak için daha bağımsız bir duruş sergilemeli. DEM Parti %8,9 ile 3. DEM Parti önceki aya göre oylarını arttırmış gözüküyor. Bu durumda Öcalan'ın açıklamaları ve İmralı heyetinin çözüm süreci hakkında Erdoğan ile görüşmesi etkili olabilir. Kendi seçmenlerini çözüm süreci üzerinden konsolide ediyorlar ancak onlar dışındaki muhalifler çözüm sürecine karşı. AK Parti Mart'ta %30,4 ile ikinci ancak yerinde sayıyor. Hükümetin sert politikaları çekirdek tabanı korusa da genel desteği eritiyor. İmamoğlu'nun çalışma arkadaşlarının çevre hapishanelere nakledilmesi Hükümet muhalefeti tamamen bitirmek istiyor algısını pekiştirdi. Liselilerin protestoları eğitim politikalarındaki keyfi uygulamalara yönelik memnuniyetsizliği artırdı. Veliler ve öğrenciler hükümeti sorumlu tutuyor. Merkez Bankası'nın 30 milyar dolar harcadığı iddiası ve enflasyonun yüksek olması ekonomik krizin derinliğini gözler önüne serdi. AK Parti ekonomik sorunlara çözüm bulmakta zorlanıyor ve bu özellikle orta sınıf seçmenlerde güven kaybına yol açıyor. CHP Mart'ta farkı açarak önde ve yükselişte. Bu artış hükümetin muhalefeti bastırma politikalarına tepki olarak görülüyor. İmamoğlu'nun 18 Mart'ta diplomasının iptali, 23 Mart'ta tutuklanması ve çalışma arkadaşlarının çevre hapishanelere nakledilmesi hükümet muhalefeti susturuyor algısını güçlendirdi. 29 Mart'taki Maltepe mitingi tabanı kenetledi. Liselilerin öğretmen değişikliklerine karşı protestoları genç seçmenlerin öfkesini CHP'ye yöneltti. Aynı zamanda seçimler 2028'de yapılacağı için liseli öğrencilerin çoğu seçmen olacak ve bu da CHP'ye olan desteğin giderek artacağını gösteriyor. 11 Nisan'da İmamoğlu'nun ifade vermesi umut yaratsa da gençlerin bir kısmının hala içeride olması öfkeyi sürdürüyor. CHP bu krizde halkın değişim talebini temsil ediyor ancak bu öfkeyi sandığa taşıyacak daha etkili bir stratejiye ihtiyaç duyuyor. Sizler de bu anketle ilgili yorumlarınızı yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Üyelere özel ayrıcalıklardan yararlanmak için katıl kısmını inceleyebilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.